Merhaba, ben Aba Psikoloji'den klinik psikolog Gökçe Pekcan. Bugün size sınırların öneminden ve çocuğa nasıl kural koymanız gerektiğinden bahsedeceğim. Sınırlar çocukların hem kendilerini hem de yaşadıkları ortamı kavramalarını sağlar. Onlara keşif ve öğrenme fırsatı sunar. Çocuklar dünyanın kurallarını ve işleyişini öğrenirken insanların kendilerinden ne beklediğini, çevredeki insanlar tarafından kendilerinin nasıl algılandığını, nerede kendilerine dair alan bitip diğerlerinin başladığını görmek ve bilmek isterler. İşte bu bağlamda sınırlar öğrenme ve keşfetme sürecinde önemli rol oynar. Sınırlar sayesinde çocuklar 1. Araştırma yapmayı öğrenirler. 2. Onaylanan davranışların yolu belirlenmiş olur. 3. Büyümeleri ve olgunlaşmaları hakkında bilgi sahibi olurlar. 4. Güvenlik sağlanır. 5. Sağlıklı gelişmelerine yardımcı olur. Daha önceki videolarımızda ebeveyn tutumları ve çocuklardaki davranış ve bağlanma stillerinin etkisinden bahsetmiştik. Sınırlar konusunda da aşırı kısıtlayıcı, geniş ya da tutarsız sınırların hakim olduğu ailelerde çocukların ileride sağlıklı olmayan davranış motiflerine sebep olma ihtimali yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Dengeli sınırlar oluşturulmuş ise çocukların yeni becerileri edinmek için ihtiyaç duyduğu özgürlüğü verir, deneme istekleri azaltır, büyüme ve gelişme için sağlıklı bir ortam yaratılmış olur. Çocuklar yaşadıkları ortamın kurallarını anlamayı isterler. Kendilerinden ne beklediğini, kontrolün kimde olduğunu, ne kadar ileri gidebileceklerini ve fazla ileri gittiklerinde neler olacağını bilmek isterler. Sınırlar çocukların hem kendilerini hem de yaşadıkları ortamı kavramalarını sağlar ve daha önceden de bahsettiğim gibi onlara keşif ve öğrenme fırsatı sunar. Sınır koymak dinamik bir süreçtir. Bu sınırlar çocuklar büyüdükçe değişir. Aileler çocuklar sağlıklı gelişimlerini sürdürürken sınırda genişleme ve ayarlama yapmakta zorlanırlar. Bu dengeyi sağlayabilmek için hem sert hem de esnek olmanız gerekir. Sağlıklı denemeler yapılabilmesi için kesin gelişmeye olanak sağlanması için de esnek kurallar koymalıyız. Sınırlarınız katı ya da belirsiz mi? Tutarlı olmayan ve net olmayan bir iletişim biçimine sahipseniz çocuğunuz hayır dediğinizde tutumunuz belki ya da evet anlamına geliyor diye yorumlayabilir. Eğer katı sınır türüne sahipseniz ilettiğiniz mesaj nettir. Kelimeler etkili sinyallerle desteklenirse çocuğun kabul etmesi hem beklenen durumdur hem de gerekliliktir.
Çocuklar katı sınırlar vasıtasıyla sözlerine dikkat edip onları ciddiye almayı ve bir şey istediğinde bizimle işbirliği yapmayı öğrenirler. Beklentileriniz hakkında karışık mesajlar ve net olmayan sinyaller gönderir. Sözler eylemlerle desteklenmemiş olur. Belli belirsiz sınırlar inatçı yapıdaki çocuğunuzla aranızda bir sınama ortamı oluşmasına ve güç çekişmesine ortam hazırlanmasına sebep olur. Çocuğunuzla işbirliği yaparken nasıl bir tutum sergiliyorsunuz? Net ve belirli belirsiz şaşmaz sınırlarınız var mı? Duruma ve isteğe göre değişebilir cevaplarınız var mı? Bu soruları düşünmenizi istiyorum. Sınırlar ve kuralları çocuğunuza nasıl öğretirsiniz? Öğretme kurallarına baktığımızda çoğu anne ve baba farklı ve kendi tutumlarıyla uyuşan yöntemleri kullanır. Her bir yaklaşım farklı yetiştirme sürecinde anne babanın rolü üzerine kurgulanan inançlara dayanır. Peki nasıl kurallar koymalıyız? Kural için takım çalışması gereklidir. Çocuğunuza sizin de katıldığınız kuralları uygulamasını isteyin ve bunu yaparken çocuğunuz kendi kontrolü olduğunu hissetsin. 2. Farklılıklara dikkat çekin. Her ailenin farklı kuralları olduğunu onlara anlayabileceği bir dilde söyleyin ve neden kuralların gerekli olduğunu onlara basitçe açıklayın. Üçüncü olarak çocuğunuza geleceği düşünmeyi öğretin. Sonuçları ayarlayın. Eğer çocuğunuz sürekli aynı hatayı yapıyorsa dikkatinizi yaptığı olaya odaklamalısınız. İyi davranışı ödüllendirin. Eğer çocuğunuz olumlu ve istenen bir davranış sergiliyorsa kısaca onun bu davranışını olumladığınızı sembolize eden çak bir beşlik, aferin gibi geri dönüşlerde bulunmanız önemlidir. Ya da film izlemek ve onu yemeğe götürmek gibi küçük ödüller verebilirsiniz. Sınır koyma. Çocuklar kuralları nasıl öğrenir? Net mesajlar ve etkin davranışlar sınırlarınızı öğretmenin en iyi yoludur. Çocuklar kuralları ve onaylanan davranışları bilerek doğmazlar. Bu da öğretme ve öğrenme süreciyle zamanla kazanılır. Bizim işimiz öğretmektir. Görevimiz kurallarımızı en açık ve net biçimde anlatmaktır. Çocuklar biz yetişkinlerden farklı olarak somut yollarla öğrenirler. Sözlerimizle davranışlarımız uymadığında çocuklar sözlerimizi duymazdan gelmeyi ve inançlarını deneyimlerine göre ayarlamayı öğrenirler. Bu sebeple daha önce dediğim gibi tutarlı olmak ve sözlerimiz ve davranışlarımızın uyumlu olması ayrıca önemlidir. Çocuklarda görülen davranış sorunlarının önemli bir bölümü çocuklara uygun bir şekilde sınır konulmamasından kaynaklanmaktadır. Çocuklar öğrenme sürecinde doğru ve yanlış davranışlarda bulunurlar. Doğru davranış yapılmasına izin verilerek ya da pekiştirilerek sürdürülür. Yanlışlar ise neden yanlış olduğu açıklanarak tutarlı bir şekilde engellenmeye çalışılmaktadır. Net bir tutum içerisinde olunarak çocuk bir yanlış yaptığında nasıl bir sonuçla karşılaşacağı öğretilmelidir.
Disiplin sağlanırken küsme, korkutma, acındırma, utandırma, gururunu kırma, azarlama, bağırma ve dövme kesinlikle uygun değildir. Bu yöntemlerle çocukta öz disiplin sağlanamayacaktır ve uygulanan yanlış tutumlar çocuk tarafından örnek alınarak çevresine uygulanacaktır. Yani bu bir kısır döngü olacaktır. Disiplinin asıl amacı çocuğun neyi, nerede, ne için yapılması gerektiğini öğrenebilmesidir. İstenilmeyen davranışların altında dikkat çekme, güç mücadelesi, öfke ve öç alma isteği gibi nedenler olabilir. Dikkat çekmek için olan davranışlar genellikle ebeveynlerinin gözünün içine bakılarak yapılan, uyarıldığından bir süre sonra bu davranışı yapmayıp sonrasında tekrar devam eden durumlardır. Dikkat çekmek için yapılan olumsuz davranışların azalması için yapılan olumsuz davranışı görmezden gelmek, yaptığını fark ettiğinizi belli etmeden başka bir şeye yönlendirmek, uygun davranışlar gösterildiğinde ilgilenmek, yaptığı davranışı görmezden gelinemeyecek bir düzeyde ise ben diliyle uyarmak gibi yöntemler yararlı olacaktır. Örneğin, bana vurduğunda canım yanıyor ve bunu yapmanı istemiyorum. Güç mücadelesine bağlı bir durumda çocuk uyarıldığında yaptığı davranış daha fazla yapmaya başlar. Söylediklerimi duydun mu gibi sorularla anlaşıldığımızdan emin olma, bu sorunu yaşamamak için ne yapabilirsin gibi yaklaşımlar, öç alma isteğine bağlı davranış sorunlarında aynı şekilde karşılık vermemek, sakinleştikten sonra sorunları birlikte çözmeye çalışmak gereklidir. Sürekli bir karşıt gelme durumunda ise anne baba ilişkilerinin ve ek duygusal hastalıklarının bir çocuk psikiyatrisi hekimi tarafından değerlendirilmesi uygun olacaktır. Bir davranışın sürmesini ya da bitmesini sonuçlar belirler. Yapılan davranış bir işe yarıyor, bir ödül ya da cezadan kurtulmayla sonuçlanıyorsa bu davranışın devam etme ihtimali yüksektir. Dikkat çekmek için yapılan olumsuz davranışların azalması için yapılan olumsuz davranışı görmezden gelmek önemlidir. Derdini anlatacak yaşta olmayan çocuklarla karşı karşıya kaldığınızda davranışın altında yatan sebebi keşfetmeniz gerekir. Bu öneriler sizin için yardımcı olabilir. Konuyla ilgili sorularınızı aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Psikoloji ile ilgili daha fazla bilgi almak için videolarımızı beğenebilir, kanalımızı takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.